Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Hac yapacak olan kişi tavafını yapmıştı, sayını yapmıştı. Hacca daha gidecek olan birkaç gün daha var. İkisini de yaptı ve hac günlerini bekliyor. Hac günlerini beklerken ne zaman vakti varsa tavaf yapıyor. Ne kadar tavaf yapması uygundur, müstahaptır, güzeldir? En fazla 50. Herkes yapamaz bunu. Aşağıda yaparsan yaparsın. Ama yukarıda yaptın mı biraz sıkıntı. Sonra bayramın birinci günü Zilhicce'nin 10'udur. Bayramın birinci günü Zilhicce'nin 10'u. Bir gün önce 9'dur Arafa günü. Arefe günü bir gün önce. Arefe'den bir gün önce Zilhicce'nin 8'i Terviye günüdür. Terviye günü deniliyor. Arafat'tan bir gün öncekinin adı Terviye günü. Bir de Terviye'nin öncesi günü var. Şu an biz oradayız. 7. gün. Arafat'a 2 gün var. 7. günden vazife başlıyor lakin bu anlatacağımızı birçok hacca götürenler zahmet, meşakkat falan filan oluyor diye terk ediyorlar. İmkanı olan hacca giden bir kere gidiyorsun ömründe. Her zaman gidebilirsin de yani farz misal bir kere farz olduğu için bir kere gidiyorsun diyorum. Yani belki bir daha eline geçmeyebilir, imkan olmayabilir. Varsa imkanın yap bunu, gruptan beraber hareket etmek zorunda değilsin böyle yerde. Ayrılabilirsin. Sıkıntı yok. Onu anlatacak. فَاِذَا كَانَ قَبْلَ يَوْمِ التَّرْوِيَةِ. Terviye gününden önceki gün gelince yani Zilhicce'nin 7'si olunca hatabel imamu hutbeten, imam yani başındaki imam dediği başındaki görevli, kafile başkanı, grup başkanı gelir bir hutbe okur. Hutbe yok burada. Hutbe cumada okunuyor. Bayram günü okunuyor. Hutbe dediği bir şeyler anlatır anlamında. Hitap eder, konuşur. Ne der? Anlatır. Yuallimun nase fihi el huruc ila Mina. İnsanlara Mina'ya gitmeyi söyler. Bakın. Arafa 9'du. Ondan önce gün 8'di. 7. gün anlatıyor. 7. gün Arafat'tan önce ne yapman gerek onu anlatacak. Mekke'den giderken, Arafat'a giderken düşünelim mesafe olarak önce önümüze Mina geliyor. Daha sonra önümüze Müzdelife geliyor. Sonra Arafat geliyor. Sıralama bu şekilde. Arafat'a giden yoldan bahsediyorum. Mine'ye uğruyoruz. Mine bir mıntıka. Mine'den çıkıyoruz. Müzdelife'ye uğruyoruz. Bir mıntıka, bir yer. Sonra Arafat bir mıntıka. İmam ona Mina'ya çıkmayı anlatır. Daha neyi anlatır? Ve salati bi Arafatin. Arafat'ta namaz kılmayı anlatır. Daha vel vusuka vel vukufa vel ifazete. Yani imam hac günleri başlıyor ya. İşte şu gün Mina'ya gidilecek. Şu gün Arafat'a çıkılacak. Şu gün Arafat'ta vakfa durulacak. Sonra şu gün aşağı inilecek. Bunları anlatmaya başlar. Tek tek anlatmaya başlar. Ki bu daha önce burada anlatılıyor zaten. Orada da konuşuluyor. Feiza sallel fecre yevme terviyete. Bunu terviyeden bir gün önce anlatmıştı. Hazırlıklı ol diye. Terviye günü gelince. Terviye günü hangi gündü? 9'dan önceki gün. Yani 8. Arafat'tan bir gün önceki gün olduğu vakitte İmam feiza sallel fecre yevme terviye bi Mekke'te, Mekke'de sabah namazını kıldıktan sonra Arafat'tan bir gün önceki gün sabah namazını Mekke'de, Kabe'de kıldıktan sonra Arafat'ta bir gün var. Harace ila Mina. Mina'ya gider. Bu yapılmıyor şu an. Ben size yapılanı, doğru olanı anlatıyorum. Kitap doğru olanı anlatıyor. Bu uygulanmıyor. Burada kalmak sünnettir. Kuvvetli bir sünnettir. Bir gün önce sabah namazını kıldıktan sonra Arafat'a doğru gidecek ama Arafat'tan önce Mina'ya uğrar. Artık bir daha dönüşü yok. Orada Arafat'a gideceğim. Bir daha bir şey yanıma alacaksam her şeyi alayım. Bir daha gidip gelmeyeceğim. Arafat'a giden yolda Mina'ya gider ve Mina'da fe akame biha hatta yusalliyel fecre. Sabah namazından önce çıkmıştı. Bir gün önce sabah namazı çıkmıştı. Arafa günün sabah namazına kadar Mina'da kalır. Nerede kalacak? Çadır var orada. Dönüşte zaten Mine'ye geleceğiz bir daha. Bu gidişteki Mine'den bahsediyoruz. Herkes dönüşteki Mine'den bahseder. Bu gidişteki yol. Gidişte bir gün önce sabah namazını kıldıktan sonra Mine'ye gider. Orada konaklar, orada kalır, orada yatar. Bir gün sonra Arafat günü, Arafa günü sabah namazına kadar Mina'da konaklar. Efendimiz bu şekilde yapardı. Hatta yusalliyel fecre yevme Arafat'a, Arafa günü sabah namazını kılar. Daha sonra yetevecceh yönelir ile Arafat. Arafat'a gider. Arada Müzdelife var giderken. Bir şey yapmıyor orada. Müzdelife'nin görevi sonuna gelecek. Mina'da kaldı. Ortasında Müzdelife var. Arafat'a gidiyor. Giderken Müzdelife'den geçer ve Arafat'a doğru gider. Arafa günü sabah namazını kıldıktan sonra feyuqimu biha ve oraya yerleşir. Artık orada kalır. Ne zamana kadar? Feiza zâleti'ş-şemsu min yevmi Arafat'a, güneş tam yukarıya tepeye çıktığı vakitte, yani öğlen namazı olduğu vakitte güneş sabahleyin çıktı Mina'dan, Arafat'a gitti, orada konakladı, öğlen namazını bekledi. Herkes farklı farklı duruyor orada. Herkes bir anda bir yerde, tek bir imam, tek bir hatip yok. Kim kiminle gitmişse 3-5 kişi, 10 kişi grubuyla nereye yerleşmişse onun yapacağı vazife orada. Başka çadırda bir şeyler yapılıyor. Orada bir şeyler, bu beni ilgilendirmiyor. Ben onlara, kimseye bağlı değilim. Çok kalabalık olduğu için herkes kendi grubuyla kiminle gitmişse başındaki imam o, başındaki hatip o, başında dinleyeceği o. Ya ileride bir tane bir şey de şimdi onlar namaz kılıyorlar. Ya kılabilirler. Biz de biraz sonra kılarız. Biz onlar orada uyumak zorunda değiliz çünkü yapamazsın zaten bunu. Öğlen vakti olduğu vakit Arafa günü sallel imamı bin nasi az-zuhre vel asra, İmam insanlara öğlen ve namazını kıldırır. Yebtedi'u feyahtubu hutbeten yuallimun nase fiha. Öğlen namazını kıldırır. Öğlen namazını kıldırmadan önce bir sohbet yapılır. Anlatır. Neyi anlatır? Arafat'ta vakfa nasıl duruluyor? Müzdelife'de vazife nedir? Varamyel cimare. Daha sonra Mine'ye gideceğiz. Taşlar nasıl atılacak? Daha sonra kurban nasıl kesilecek? Daha sonra bunlar bitince ziyaret tavafı nasıl yapılacak? Onlara bunları anlatır. Tek tek izahatları gelecek zaten. Yani bundan sonraki yapılacak olan vazifeler nedir? Bunları orada konuşurlar, anlatırlar, ders yaparlar. Sonra herkes ayağa kalkar. Ve yusalli bihim az-zuhre vel asra fi vakti zuhri. Öğlenin vaktindeyiz. Öğlen namazı girdi. Orada öğlen ve ikindiyi cem yaparak kıldırır imam. Cem nedir? Öğleyi vaktinde kılıyoruz, vaktinde. İkindi daha olmadı. 3-4 saat var. İkindiyi öne alıyoruz. Cem'u takdim. Takdim, öne çekmek demek. Neyle kıldırır? Bir ezanin ve ikameteyni. Bir tane ezan okunuyor. Bir ezan. Namaz kılınacağı ilan ediliyor. İkindi vakti öne çekildiği için iki tane gamet getiriliyor. Bir öğle için gamet getiriliyor. Arkasından şu an öbür vakti de kılacağız diye iki gamet getiriliyor. Öğle namazının ilk sünneti kılınır. Arkasından cemaat, imam, müezzin gamet getirir. Öğle namazının farzını imam kıldırır. Farzdan sonra ne var? Öğleden son sünnet var. Kılınmaz. İkindide ne var? Ön sünnet var. Kılınmaz. İki farzı birleştirdiğimiz vakitte arada hiçbir şey olmayacak. Araya sünneti kılarsan, öğlenin sünnetini de kılayım dersen, arkasından ikindiyi birleştiremezsin.
Olmaz. Cem'in olmasının, sahih olmasının, geçerli olmasının yolu iki farzın birbirine bitişmesidir. Arada gametin dışında başka bir şey yok. Biraz gidip oyalanayım, sonra geleyim kılayım, yine cem olmaz. Bir telefonuma bakayım, biri aramış beni, o da fasıl, o da olmaz. Birisiyle konuşmak, o da olmaz. Tek bir fasıla var, gamettir. Gametin dışında iki farzı birbirine birleştirmek yok. Hanefi mezhebinde, daha sonra akşam yatsıyı anlatacağız. Hanefi mezhebinde cem Arafat'ta var. Arafat'ın dışında seferdeyken, sefer demek iki türlü. Bir yolculuk yapıyorum, sefere gidiyorum. Bir de gitmişim, varmışım oraya. 3-5 günde oradayım. Yine seferiyim. Değil mi? Farzları iki rekat kılıyoruz. 15 günü geçmediği müddetçe bir yere gidince. Hanefi mezhebindeki cem olayı sadece seferde, bu yolculuk esnasında menzile, varacağım yere varana kadar, gidene kadar yolculuk esnasında bir yağmur olayı varsa, öbür namazı kılamama durumu teşkil edecekse veya bir korku varsa, korku, hayvandan korku, insandan korku, yoldan korku, canıma korku, malıma korku, eşyalarıma korku, acaba kılabilir miyim, kılamaz mıyım? Böyle bir mesele ortaya çıkacaksa Hanefi buranın dışında da Hanefi mezhebi yine ceme müsaade ediyor. Öğlen ve ikindi. Akşam ve yatsıyı söyleyeceğiz. Şu an öğlen ve ikindi olduğumuz için bunu söylüyorum. Yani Arafat'ın dışında Hanefi mezhebinde sadece yolculuk esnasında varacağımız yere gidene kadar, orada seferi olduğumuz müddet içerisinde değil. Orada kasır var. İki rekata iniyor ama cem olayı bu şekilde var. Ve arada fasıla yok. İmam bu şekilde kıldırır. Şimdi öğlen ve ikindi beraber kılınır dedik değil mi? Adam Arafat'a gelirken, Arafat'a geliyor ya, akşama kadar vakti var zaten. Yani illa sabahın orada olması gerekmiyor. İlla öğlen olması gerekmiyor. Akşam güneş batmadan önce Arafat'ta olmak zorunda. Ne yaptı? İşte şu an olmaz da o zamanki dönemde evinde oyalandı biraz. Öğlen olmuştu. Öğleyi kıldı. Sonra ne yaptı? Geldi oraya. Öğlenin vakti hala ikindi olmamış. Böyle bir kişi orada cem yapamaz. Ayırdı çünkü. وَمَنْ صَلَّى ف۪ي رَحْلِهِ وَحْدَهُ صَلَّى كُلَّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا ف۪ي وَقْتِهَا عِنْدَ Ebi Hanife. İmam-ı Azam diyor ki kim bu namazları bir şekilde ayırırsa, birini başka bir yerde kılarsa, öbürünü başka bir yerde kılarsa bu adam cem yapamaz. Cem yapmanın tek yolu o iki vaktin de Arafat'ta olması, Arafat'ta kılınmasıdır. İmam-ı Azam Fetva onun üzerine zaten. İmam-ı Azam bu şekilde cem olmaz diyor. Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed rahimullah yecme'u beynehuma el munferidu. İmameyn, İmam Ebu Muhammed'le İmam Ebu Yusuf bu namazları ayırmış olsa da yine cem yapabilir diyor. Ama buradaki fetva, sahih olan fetva Hanefi mezhebinde İmam-ı Azam'ın görüşüdür. Cem olmasının yolu Arafat'ta bulunman. Daha sonra ne yapar? Sümme yeteveccuh ilel mevkifi feyakifu bi kurbil cebeli. Daha sonra kişi yönelir. Nereye yönelir? Vakfe yapılan yere. Şimdi oraya giderseniz Ümre veya Hacı görürsünüz. Bir orada Cebeli Rahme var. Cebeli Rahme deniliyor. Bir taş dikilmiş. Bir rivayete göre Adem Aleyhisselam ile Havva annemizin cennetten çıkartıldıktan sonra ilk buluştukları yer orasıdır. İlla orada olmak zorunda değiliz. Arafat'ın mıntıkası, yerleri ta aşağılardan başlıyor. Şu an oralar işaretlenmiş. İşaretlenmiş. Buradan Arafat başlıyor diye. Yani imkanın varsa Cebeli Rahme'ye doğru gelirsin. Ama imkanın yoksa Arafat'ın etekleri nereler sayılıyorsa orada durduğun vakitte bile Arafat'tasın sayılıyor. Namaz kıldıktan sonra ne yapılır? Arafat'ta vakfeye durulur. Şimdi vakfeye durmak denilince böyle ayağa kalkıyorsun, kıbleye dönüyorsun, kimseye bakmıyorsun anlamında değil. Bir insan Arafat o mıntıkasında hiçbir şey yapmasa da orada otursa, tefekkür etse, Kur'an okusa, tesbih çekse, namaz kılsa, bir an bile, bir an, bakın bunun bir dakika, 2 dakika veya 10 dakika, bir saat demiyoruz. Veya akşam namazına kadar da değil. Bir an bile orada o şekilde durması, bunun adı Arafat'ta vakfeye durmak demektir. Lakin orası duaların kabul olduğu, insanların temizlendiği bir yer olduğu için mümkün mertebe oradaki vakti çok güzel şekilde değerlendirmek gerekiyor. Onun için başta değerli hocalar oluyor. Sohbet eden, vaaz eden, dualar okuyan. Ne yapıyorsun? Haccın vazifelerinden olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Bir insan şey de olsa, yatalak da olsa oraya gitmiş. Onu bile ne yapıyorlar? Helikopterle getiriyorlar. Helikopterle getiriyorlar. Bir an orada durduruyorlar. Alıp götürüyorlar. Bir an bile orada durmazsa bir insan, oraya giderse bunu yapmazsa o kişinin seneye bir daha hacca gitmesi gerekiyor. Çünkü haccın farzlarından birini yapmadı. Haccın farzlarından birini yapmadığı vakit hac sayılmış olmuyor. Onun için bu önemli. Ne yapar? Cebel-i Rahme'ye doğru yaklaşır. Ve Arafatun kulluha mevkifun illa batna guranete. Arafat'ın her tarafı Arafat sayılıyor. Sadece orada bir vadi var. Urane diye vadisi, Urane deniliyor. Demek oraya yakın bir yer. Urane adı. Urane vadisi.
Ben burada da dursam olur derse bir insan, orası Arafat sınırlarının dışında sayıldığı için orada duran Arafat'ta durmuş sayılmıyor. Uranetun Vadisi'nin dışında Arafat denilen her yerde bir insan durduğu vakitte Arafat'ta durmuş sayılıyor. Ve yenbeği en yakife bi Arafat ala rahiletihi ve yed'u ve yuallimun nase. Tabi eskiden neymiş uygun olan? Arafat'ta vakfeye duran bir imam var önde. Onun bineğinde olması. Bineğinde. Niye bineğinde oluyor? Yüksek bir yerde oluyor. İnsanlar görüyor. Şu an orada binek yok zaten. Ne hayvan var ne araba var. Orada hayvan oldu. Ne yapıyor imam? Biraz da ön tarafta olur. Yüksek yerde olur. İnsanlara bir şey anlatıyor. Kim anlatıyor? Kimi dinleyeceğiz? Ama şu an mikrofon var. Çadırlar var. Yani şu an Arafat biraz daha lüks yani. Eskisi gibi değil. Ama uygun olan bineğinde olması, önde olması, insanlara anlatması. Neyi? El menasike. Haccın menasikini, haccın vazifeleri nasıldır? Nasıl meydana gelir? Ne yaparsan doğrudur, ne yaparsan yanlıştır, hangisi hatadır, yanlıştır bunları anlatır. Ve yustahabbu en yagtisile kablel vukufi. Vakfeye durmadan önce gusül abdesti almak sünnettir, mustahaptır. Ki uygun olan orada su falan da sıkıntısı var. Arafat'a çıkmadan önce tam Mine'ye giderken gusül aldığın vakitte Arafa'ya vakfeden önce gusül almış sayılırsın. Orada imkan olmadığı için şu an. Daha ve yeçtehide fi duayı devamlı dua yapılır. Dua yapmaya gayret gösterilir. Ne zamana kadar? Güneş batana kadar. Yani akşam namazı vakti girene kadar. Akşam namazı vakti girene kadar önemli bir mazeret olmadığı müddetçe vakfeni yapıp bitirmiş olsan da oradan ayrılmıyorsun. Ne zaman ki feiza garabetiş şemsü güneş battı, yani akşama vakti girdi. Akşam kılmıyoruz orada. Akşam oldu, kılmadan gidiyor. İşte akşam olduğu halde kılmadan gidilen yerlerden birisi burasıdır. Akşam olunca ne yapıyor? Efazal imam ve nâsü ala hinetihim. Bütün insanlar, bütün imamlar artık Arafat'ı terk etmeye başlıyorlar. Arafat'tan inmeye başlıyorlar. Arafat'tan gitmeye. Nereden geldik? Müzdelife'den geldik değil mi? Mina, Müzdelife, Arafat. İlk gelen yer önümüze Müzdelife. Herkes Müzdelife'ye doğru inmeye başlar. Güneş battıktan sonra. Hatta ye'tu el müzdelifete. Müzdelife'ye gelirler. Feyenzilu biha ve Müzdelife'ye inerler. İnerler yani eşya zaten yürüyerek gidiyorsun. Arabayla gitmiyorsun zaten. Yani eşyasını indirir. Artık bu gece burada kalacağız. Herkes yerleşmeye başlar. Çadırına girer, eşyasını koyar. Vel mustahabbu mustahab olan en yenzile bi kurbil cebeli ellezî aleyhi el miq'adetu. Tabi o dönemden bahsediyor, sahabe döneminden. Müzdelifi nereden tanıyacağız? Sahabe-i kiramın büyükleri Fuzah denilen bir yer var. Üzerine ateş yakarmış. Ateş yakınca insanlar görüyorlar. Aa, burası Müzdelife. Ama şu an orada ateş yok. Böyle bir yer. Yani orası da Arafat gibi. Arafat gibi. Her tarafa yayılmış bir mıntıkası var. Yeni çevirmişler. Milyonlarca insan geliyor. Yani Müzdelife sadece bir noktadan, bir yerden ibaret değil. Geniş bir alan. Kim o mıntıkada kendi yerini bulursa. Tabi o zaman ateş yakıyorlarmış. Oraya gelir ve ne oldu şimdi? Akşam kılmadık. Biz oraya gelene kadar yatsı oldu zaten. Bazıları yolda gelirken kenara seccadesini seriyor. Akşam oldu, şu akşamı kılalım diyor. Herhalde haccın menasikini duymadılar. Haccın menasikinde ne kendi başına akşam namazını kılıyorsun orada, ne de kendi başına vakit çıkacakmış, şu vakti kılayım. Vakit çıkana kadar millet yürür. Çünkü cem yapacağız yine. Ne oluyor? İmam insanlara kıldırır. El mağribe vel işa. Akşamı ve yatsıyı kıldırır. Nerede? Yatsının vaktinde. Yatsı girdi. Yatsının vaktinde kıldırır. Ne ile? Bir ezanin ve ikametin. Bir ezanla bir kametle. Demin ki yukarıda iki kametle kıldırıyordu. Bir dahaki vakit girmedi. Girdiğini bildirmek için, öne alındığını bildirmek için ikinci kamet getiriyorduk. Burada zaten yatsıdan sonra başka vakit yok. Akşamı yatsıya attığımız için bir tane gamet yeterli oluyor. Bir ezan, bir gamet getirilir. وَمَنْ صَلَّى الْمَغْرِبَ فِي الطَّرِيقِ. Kim yolda namaz kılarsa akşamı lem yecüz, kılmış sayılmaz. Kıldı ama kılmadı. Oraya geliyor yatsıyı kılacak. Orada akşamı kıldım diyor. Buraya geliyor yatsıyı kılıyor. Adam hacca gitmiş. Arafat'tan aşağı iniyor. Akşamı kılmadan iniyor. Nasıl bir şey? İmam-ı Azam kılmamış sayılır diyor. <coughs> Feyza tala'al fecru. Ne yaptık? Akşam yatsı vaktinde oraya geldik. Akşamı ve yatsıyı yine cem ettik. Akşamın farzından sonra iki rekat son sünneti kılmadık. Yatsının farzından önceki dört rekat sünneti de kılmadık. Çünkü birbirine birleştiriyoruz. Birleştiğimiz vakitte arada bir fasıla olmayacak. Fasıla nedir? Hiç burada fasıla yok. Baştan bir gamet getiriliyor. Baştan bir kere gamet getiriliyor. Akşamı kılıyoruz. Selam veriyor imam. Hiç konuşma yok. İmam kalkıyor ayağa. Ne yapıyor? İkinci farzı da kılıyor. Şöyle bir şey gelebilir aklınıza. Demin söylediğimi biraz daha anlatmak için söylüyorum. Seferde yolculuktayken sadece namaz kılıyoruz dedik değil mi? Niçin kılıyorduk? Yağmur, korku, kılamama. Biz yolculuklara gidince Kudüs yolculuğuna, çoğunlukla Mekke, Medine yolculuğunda oradan bir yere ayrılmıyor ama Kudüs yolculuğunda hep yollarda oluyoruz. Sonuçta Kudüs yolculuğu yaparken işgal topraklarında dolaşıyoruz.
İşgal toprakları. Müslümanların mekanı ama işgal altında. İşgal toprağı olduğu için içinizde giden arkadaşlarımız da var. Nerede abdest alacağız? Nerede namaz kılacağız? Nasıl olacak? Bunlar meçhul. Bunlar rahat olabilir, rahat olmayabilir. Dolayısıyla biz bu yolculuklarda özellikle içimizde giden misafirlerin çoğu da hanım ve çocuk olduğuna baktığımız vakitte onların abdestle, helale, taharetle meşgul olmaları daha da sıkıntılı bir önümüze çıkacağı için biz orada biz Şafii mezhebini taklit ederek onların mezhebinde uygulamada biraz daha ruhsat var. Onu kullanarak öyle yerlerde önümüzde acaba ikindiyi kılacak mıyız durumu teşkil ederse biz orada cem yapıyoruz. Yani kendileri cem yapıyorlar. Burada cem yapılmaz dedi, yanlış anlaşılmasın. Burada ruhsat var ama o ruhsat ne zaman? Rahatlık zamanında, kolaylık zamanında değil. Gerçekten şüpheye düşerse. Otobüs yolculuğu yapıyoruz. Hiçbir yerde durma yeri yok. Durma yeri yok. Daha durdurmuyor seni. Diyorum işgal altında topraktasın. Bir yerden bir yere 3-4 saat gidiyoruz. Düşünemedik. Akşam olacak. İkindiyi kılmadık. Oturarak mı kılsak daha iyi? Cem mi daha iyi? Yani böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bundan dolayı böyle durumlarda da müsaade var. Şimdi geri buraya gelelim. İmam onlara ne yapar? Akşam ezanı kıldırır dedi. Ne zaman kadar? Sabah namazı olana kadar oradan ayrılmıyoruz. Nereden? Müzdelife'den. Müzdelife'de gelmenin bir yönü de burada söyleyecek mi bilmiyorum. Daha önce Müzdelife'ye taşlar toplanıyor. Kamyonlarla, tırlarla Müzdelife'nin bir bölgesine çakıl taşı, nohut tanesi kadar, ona çakıl taşı diyoruz. Koca taş değil yani. Çakıl taşı toplanıyor. Orada herkesin torbası var. Torbaları var. Şeytan taşıyacağız ya birinci, ikinci, üçüncü gün anlatacağız. Orada bize taş lazım. O taşları Müzdelife'nin dışında başka bir yerde bulma imkanımız yok. Müzdelife'ye gelmişken o bizim torbalarımızı taşlarla doldurulan sayıları var. Onları da dolduruyoruz, hazırlıyoruz yani. Onun da faydası var. Ondan dolayı da Müzdelife'ye uğruyoruz. Sabaha kadar bekliyoruz. Sabah olunca sallel imamu bin nasi el fecre bi galesin. İmam onlara sabah namazını kıldırır. Hangi vakitte? Hep soruyorlar ya, imsakta, sahurda. Sahur olur olmaz. 4'ü 55 geçe imsak olmuş. Ne demek? Artık yemeği bırak demek. Yemeyeceksin. Ramazan'dan bahsediyorum. 4'ü 55 geçe farz edelim. Namaz ne zaman? 7'de. İmsa bırakır bırakmaz sabah namazını kılabilir miyiz? Niye imsa bıraktın? Niye yemeği bıraktın? Yesene, devam et. Niye yemiyorsun? Artık yiyemem. Sabah namazının vakti girdi. Ha, niye kılmıyorsun? Ya belki olmamıştır. O zaman yemek ye. Belki olmuştur. Böyle bir şey olmaz. İmsak olmuşsa sabah namazı kılınır demektir. Bak burada özellikle Müzdelife'de dikkat edelim. Müzdelife'de sabah namazı zaten bekleniyor. Sabah namazı olunca imsak girer girmez kıldırıyor imam.
Güneşin doğmasına yakın zamana kadar beklemiyor. Bu da onun caiz olduğunu gösteriyor. Niye? Bundan sonra çok vazife var. Çok yürüme var. Çok mesele var. Hemen şu namazı kılalım. Ne zaman kıldı? Vakit olunca kıldı. İmsakta bir galesin. Daha beyazlık gelmedi, bir şey gelmedi. Yani biraz demlenmedi. Uygun olan Hanefi mezhebinde zaten imkanın varsa güneşe yakın bir zamanda kılmak, hatta selam verdikten sonra abdestin bozulmuş olsa bir daha abdest alıp kılacak kadar vakit olmasıdır. Türkiye'nin camilerin birçoğunda, İsmaila'da da aynısı, güneşe yakın bir vakitte kılınır sabah namazı. Bu ilk vakitte kılınmaz anlamında değil. Biz sabah namazını kılıyoruz imsakta. Bir saat sonra ezan okuyor. Oradan gelip birisi bizi kaldırıyor ki namaz kılın. Kıldık. Ezan yeni okunuyor. Ya imam geç okumuşsa ben ne yapayım? Geç okumuş. İmam imsakta okuyabilir. Ramazan'da okuyor ama. Niye okuyor Ramazan'da? Oruca devam etmeyin diye okuyor. Ama ezan okuyor. Yani namaz kılabilirsiniz. Ama Ramazan'ın dışında buna ihtiyaç yok. Dolayısıyla imsak olmasıyla namaz olmuş oluyor. Burada da ne diyor? Sümme vakafa vakafen nâsu ma'ahu feda'ahu. Arafat'ta vakfe vardı ya. Müzdelife'de de vakfe var. Sabah namazını kılar kılmaz imam ve cemaat vakfe durarlar. Yani dua yaparlar yine. Beklemek. Sabah namazını dururken zaten bekliyorsun. Zaten vakfe yaptın. Buna vakfe deniliyor. Vakıf demek durmak. Vasıl, geçiş. Ayetlerde var ya, ayette duruyoruz. Durmak, vakıf. Vel muzdelifetu kulluha mevkufun illa batna muhassir. Müzdelife de her tarafı vakfe yapılan yerdir. Muhassir denilen bir yer var. Muhassir. Demek Müzdelife'nin sınırlarının dışarısında orada ne yapılmaz? Vakfeye durulmaz. Orada vakfeye duran, Müzdelife'de vakfeye durmak vaciptir. Orada vakfeye duran Müzdelife'de vakfeye durmamış sayılır. Ne oldu? Vacibi terk etti. Vacibi ne olacak? Ceza olacak. Kurban olacak. Bu şekilde devam ediyor. Burada kalalım. Bir dahaki dersimizde haccın menasikini bitirmeye çalışalım. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.